Bu da asıl büyük olan geyser. Geyser, geyser. Burası fotoğraflarda, videolarda gördüğümden 10 kat daha güzel. Burası film seti. Biz yeni boyadık. İn buradan. Az önce Kuzey Amerika'daydım. Şimdi Avrasya. Bu şelale çok samimi geldi bana ya. Bu 120 derece görmek bana yetmiyor yani. Böyle tüylerim diken diken oldu yani. Kuzey ışıklarının bir anda geldiği anı gördüm. Arkadan inanılmaz fazla duman atıyormuş araba. Ben de görünce korktum, hemen durdurdum. Game of Thrones'un bir sahnesi de orada çekiliyor. Kapıyı açamıyorum bile. Gel. Alo. Herkese merhabalar. Şu anda trendeyim. Havalimanına gidiyorum. Birazdan hayatımın en riskli, en heyecanlı yolculuklarından bir tanesine başlıyor olacağım. Nereye gittiğimi söylemeden önce bunun hikayesinden biraz bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda yeni bir telefon almak istiyordum. Bu istediğim telefon çok pahalıydı. Hatta 1050 pound'tu. Bunu tek seferde vermeye gönlüm razı olmadı. Bize her zaman söylenen ürün alma, paranı deneyime yatır, tecrübelere yatır lafı aslında aklıma geldi. Ve gerçekten oturup düşündüm. Ben bu parayı telefon almak yerine nelere yatırabilirim, hangi tecrübeleri edinebilirim diye düşündüm. İlk aklıma gelen şey de tabii ki gezmek oldu. Ufak ufak birçok yeri gezmektense bir tane yere kaliteli bir şekilde gezmeyi hedef aldım. Küçüklükten beridir en çok gitmek istediğim yerlerden bir tanesine gidiyorum. İzlanda'ya gidiyorum. Kuzey ışıklarını görmeye gidiyorum. Hava durumunu kontrol ettim. 7 gün boyunca bulutlu olacak, yağmurlu olacak ama umarım şansım yaver gider. Normalde ben bu geziye 2 hafta önce başlıyor olacaktım. Ama ben çok şanslı bir insan olduğum için 2 sene boyunca bekleyip hiç Covid olmayıp havalimanına gitmek için evden çıkmadan önce test yaptığımda pozitif olduğumu öğrendim. Tüm tur şirketlerine, otellere, her şeye yalvardım. Ne olur benim booking'imi 2 hafta boyunca erteleyin diye. Şu anda buradayım. Bugün başlıyorum. Umarım her şey güzel geçer. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Bindiğim tren tam bir saat arıza yaptı. Uçağa bayağı bir geç kalabilirim şu anda. Trenden indim. Şimdi Uber çağırmaya çalışacağım bakalım. Umarım gelir. Burada da bayağı insan var çağıran. Bakalım ne olacak. Az önce tren tam bir saat boyunca arıza yaptı. İnsanlar trenden birer birer inmeye başladı. Ben de uçağa geç kalma korkusuyla indim. Birkaç tane daha bekleyen insan gördüm. Hemen yabancıları <laughs> böyle organize ettim. Beraber bir tane büyük Uber çağıralım diye. Şu anda 4 tane yabancı ile birlikte Uber X Large'ın içinde havalimanına doğru gidiyorum. Yolculuk şimdiden bayağı heyecanlı başladı. Umarım uçağı kaçırmam. Biraz ucu ucuna olacak ama bakalım.
Yolda birçok aksilik yaşamama rağmen gelmeyi başardım uçağa. Hatta yolda Uber ekibini durdurmak zorunda bile kaldım çok tuvaletim geldiği için. Uçuş için çok heyecanlıyım çünkü gün doğumunu göreceğim bir zamanda bindim. Çok sık denk getiremiyorum çünkü normalde bunu. İyi uçuşlar bana.
Cabin crew boarding completed.
Yorucu bir yolculuğun arkasından İzlanda'dayım. Gelmeden önce araba kiralamıştım. Onu teslim almaya geldim şimdi. Böyle kırmızı dikkat çekici bir araba denk geldi bize de. Şimdi sağına soluna bakacağım. Fotoğrafını çekeceğim. Sonra da başkente doğru yola koyulacağız. Gezinin en pahalı kısmı burası oldu. Çünkü tek başıma kiralıyorum. Bir de güvenemediğim için buradaki yollara, bilmediğim yollar olduğu için ve karlı kışlı olduğu için aslında 4x4 kiraladım. Bütün sigortaların hepsini aldım. Öyle olduğu için de riske atmak istemedim ama bayağı da bir para harcadım. Yaklaşık 670 pound tuttu bu kira masrafı bana. En büyüğü bu olacak. Umarım güzel olur. Şimdi Blue Lagoon'a geldim. Burası havalimanının çok yakınında. Şehir merkezine gitmeden önce buraya uğramak istedim. En merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Buz gibi havada masmavi termal bir havuza gireceğim birazdan. Bakalım nasıl olacak. Ayrıca burası sanırım kükürtten dolayı bayağı kötü kokuyor. Ben arabadan indiğimde çok az biraz aldım. Ama neyse ki 2 hafta önce Covid olduğum için koku duyumu da yitirdim. Çok iyi bir zamanlama oldu. Gayzerleri gezerken de çok işime yarayacak. O açıdan mutluyum. Girerken duş almanızı istiyorlar. Girişte bornoz falan veriyorlar. İnanılmaz buz gibi burası ve inanılmaz esiyor. Bir an önce suya atlamak istiyorum. Bakalım. Su inanılmaz güzel, inanılmaz iyi geldi o kadar soğuktan sonra. Saatlerce kalabilirim. Erken gelmem çok iyi oldu. İstediğim kadar kalabiliyorsunuz bir kez gelince. Yaklaşık 77 mi 82 pound mu ne o civar bir şey ödedim. Bir de premium paket vardı. Çok az bir farkla onu aldım. Bornoz veriyorlarmış. Bir de istediğiniz 3 tane kil maskesini kullanabiliyor musunuz burada? Bayağı havalı duruyorlar. Bu Volkanik küllerden yapılıyormuş. Bayağı iyi geldiği söyleniyor ama tabii ne derece marketing ne derece gerçek onu bilemem. Burası bayağı büyük bir yer. Atmosfer çok güzel. Buharlı muharlı, dumanlı. Hava çok iyi, bulutlar çok iyi. Yani saatlerce kalabilirim burada ya. En büyük korkum telefonu düşürmek. Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Çok tatsız başlangıç güne. Hello. Şimdi 3 maskeden bir tanesine başlıyoruz. Bu ilki küllerden oluşan dediğim maskeymiş. Yakışıklı olduk. Maskeyi 5 dakika bekleyeceğiz. O sırada bir şeyler içmeye gidebiliriz. Çünkü bayağı susadım. Suyun içinde ne kadar dehidre olduğumu da çok farkında olmuyorum. Kendimizden geçmeden önce o yüzden hemen barı bulalım, bir şeyler içelim. Nihayet hostele gelebildim. Bu hostel biraz enteresan, kapsüllerden oluşuyor. Daha önce bu tarz bir yerde Prag'da kalmıştım. Açıkçası biraz klostrofobik, sanki morgda veya tabutta yatıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ama diğer açık yataklara göre çok daha fazla özel alan sağlıyor. O yüzden seviyorum. Ayrıca kapsülün içinde priz, ışık, çelik kasa, televizyon gibi şeyler de mevcut. Bu pahalı gezide tasarruf edebildiğim nadir yerlerden bir tanesi burası maalesef. Ben genellikle hostellerde kalmayı tercih ediyorum. Otellere göre çok çok daha ucuz oluyorlar. Hem de sadece gece uyumak için geldiğim için nasıl bir yerde kaldığımın aslında çok da bir önemi kalmıyor. Tabii her zaman bu mümkün olmayabiliyor. Şimdi hostelden çıktım. Çok iyi bir uyku uyudum. Yemek yedim. Bayağı yorulmuştum. Biraz saat geç olduğu için artık şehir merkezini gezmeyi biraz erteleyeceğim. Yarına bırakacağım. Kuzey ışıklarının enteresan bir şekilde bugün aktivitesi çok yüksek. Ortalamanın üstünde bir yoğunlukmuş. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bugün hava çok bulutlu. Hatta ya geçtiğimiz haftalardan beridir. Günler de çok bulutlu. Yine de burada kısıtlı sürem olduğu için ve en çok da onları görmek istediğim için şansımı deneyeceğim. Belki bir ihtimal bir ara bir açık bir nokta yakalarım, bir şey olur diye. Burada Reykjavik'in dışında, bir de şu saniyeden sonra benim artık telaffuzlarım hiçbir doğru değildir muhtemelen ama burada şehrin kuzey tarafında ışıkların olmadığı bir yerde bir tane deniz feneri var. Şehirde kalanlar için en popüler noktalardan bir tanesi bu. 15 dakika falan uzaklıkta arabayla. Şimdi arabaya bindim. Oraya gideceğiz. Bir bakacağız duruma. Saat şu anda aşağı yukarı 9.30, hava bayağı karardı. Tam siyah gözüküyor. Bir şansımızı deneyeceğiz bakalım. Yanıma pizzamı da aldım. Kıyafetlerimi de aldım sıcak. Çünkü bayağı soğuk oluyormuş orası. Umarım görmeyi başarırım. Hadi bakalım. Çalıştıralım.
Deniz fenerine geldim. Burası bayağı karanlık. İnsanlar flaşlarla falan yürüyor. Ben hatta şu an ışığı yüzüme çevirdiğim için kör gidiyorum yani. Umarım denize falan çıkmam birazdan. Burada bir tane geldiğimde bir çiftle tanıştım. Washington'dan gelmiş onlar da bugün. Onlar bir saattir buradalarmış ve hiçbir şey görememişler. Hava bayağı bulutlu. Yani fotoğraf falan çekince de sadece bulut çıkıyor. Ben de onlarla bir saat durdum. Onlarla da bir şey göremedik. Hatta ya o kadar çok siyah baktık ki artık. Ya böyle siyahın içinde bir şeyler görmeye, artık ne istiyorsak onu görmeye başladık. Böyle yeşil yeşil resimler falan görmeye başladım herhalde. Manyak yapıcı bir tarafı da var. Deniz fenerinin dibine gideceğim. Deniz fenerine giden ince bir kum yol var. Bu kum yol günün belli saatleri içerisinde suyun altında kalabiliyor. Hatta o yüzden önünde tabelalar var. Şu şu saatler arasında gidin veya gelin gibisinden. Çünkü giderseniz geri gelememe ihtimaliniz var belli bir süre. Bu da çok hoş değil. En azından insanlar gidiyor, ben de onları görüp gideceğim. Gerçi böyle bir şeyi en son havalimanında yapmıştım. Havalimanında gelirken inişte bir tane sıra vardı. Çok uzun bir sıra vardı. Bizim uçaktan inen herkes orayı beklemeye başladı bir anda. Ben de bekledim. 5 dakika falan bekledim. Sonra fark ettim ki aslında bizim beklediğimiz sıra başka bir uçağın boarding sırasıymış. Sonra bir kişi sıradan ayrıldı ve bütün uçak sıradan ayrıldı. Öyle saçma bir anıydı yani, o yüzden. Aslında çok da güvenmemek gerekiyor ama en azından deniz fenerini yakından görmüş olurum. Onun belki fotoğrafını çekmiş olurum. Daha buradayız ya. Zaten yapacak daha bir işim yok şu anda bu saatte.